Kemal hoş geldin.
Hoş bulduk kardeşim.
Evet, konuğumsun.
Tabii ki. Ne yapıyorsun?
O yorumdaki arkadaşlar bilir ne yap. Kemal, uzun zamandır video çekmiyordun. Neler düşünüyorsun?
Yok, bedava bedava konuşuyor.
Uzun zamandır video çekmiyordum.
Ben çekmiyorum.
Evet, çekmiyorum. Aslında ben de uzun zamandır davet edildim.
Evet.
Bizim evimizin boş olmasını bekledim uzun bir süre ama maalesef olmadı.
Ev ziyareti yapacaktım.
Onu yapamadım.
Yine geldik kahve içiyoruz. on beş videodur kahve içiyorum.
Aslında ben size kahve ayarlardım. Kendi evde kahve tarifi bunu yapabilirdim yani.
Peki yapar mı diyorsun ya. A abi ne yapıyor musun? Hazreti Yasuo abisi.
Oğlum taşak mı geçiyorsunuz?
Hayır. Abi ne yapıyorum? Çünkü geceleri uyuması gerekiyor. Bunun içinde de kafein var.
Sabah yap.
Sabah yapıyorum. Sabah şimdi LoL oynaması lazım. O yüzden sabah yapıyorum. Hani enerjisinin yerine gelmesi lazım. Enerjiyi yerine getiren şahs.
Abinle görüşüyor musun peki?
Uzun bir zaman oldu. En son Allah'tan telif yemiş kendisi.
Abi ben anlamadım ya. Abi ben anlamadım.
Allah'tan telif Müslüman mısın bu arada?
Evet. Müslümanım, Müslümanım. Abim biraz dini değerlere karşı saygısız ama ben kendimi biraz Müslümanım. Allah'tan telif yemesi de şöyle canlı yayında ezan açtı kendisi. <laughs> Ee, ezan açması sonucu ablam telif yedi. Orada telif eşyalı olarak gözüküyor.
Yazık olmuş ya.
Evet.
Burayı çok gördüm.
Sıkıntı kardeşim ya. Harbi.
Allah hakkını vermiş. Abi nerede yani? Ee, peki Hazreti Yasuo Junior'sın.
Evet.
Bu ismi taşımaktan memnun musun?
Gayet memnunum. Benim açımdan hiçbir sıkıntı yok yani.
Peki neden Hazreti diyorsun kendine?
O abimden yani aslında bir bakıma dayımdan kalanmış.
Abim mi dayın mı?
Dayım. Yanlış söyledim başta. Abim değil de benim dayım oluyor.
Dayın kaç yaşında?
Dayım yirmi yedi olması lazım. yirmi altı ya da yirmi yedi.
Yaklaştırsana. Ben sana şunu demek istiyorum. Dayına dayı.
Ne? <laughs>
<laughs> Tut tut. Gel kulağına gel bir şey diyeceğim. Dayına dayı.
Ne?
Dayına dayı. Al.
Olabilir ya. Böyle böyle bir laf olamaz yani. Böyle.
Sesi şöyle mi?
Niye telif mi ya?
Yok insanlara. Bu arada bugün normalde Ali Biçim gelecekti.
Ha, bu şöyle.
Ali Biçim hastalanmış. Allah rahmet eylesin.
Geçmiş olsun.
Allah rahmet eylesin.
Sıkıntı kardeşim ya.
Sıkıntı kardeşim ya. Harbiden.
Babanı arar mısın Ali Biçim? Sen babanı ara, ben babanla görüşeceğim bu akşam.
Yine Ali Biçim'le de videom var değil mi?
Ali Biçim her videomda konuk nerede? Ali abi için adı.
Bu videoda da konuk olmasını istemiyorum. Maalesef.
Abi şu adam bir kusursun ne olur ya.
Orka'yı çağırdım. Biliyorsun.
Evet, Mehmet.
Koruması var. Kardeşi var. Akbabası var. Kardeşi var. Her şey var.
Herkesten var yani. Malum.
Hepsi aynı kişi.
Aynı iş.
Aynı.
Nasıl yani?
Adam kardeşini korumam diyor. Kardeşim diyor. Ondan sonra biat ediyor.
Bremen.
Sevdiğimiz adam Orka. Kafes dövüşü yapar mısın? Onunla.
M M A falan yazıyordu göğsümden. Deneriz yani şimdi.
Yaparsın. O zaman hemen kafes dövüşü ayarlıyorum.
Kafeste bir şey ayarlarız.
Camide kafes dövüşümüz olacak. Yakın bir zamanda.
Aslında camide değil bakın. Şurada yazarlar ve şairler parkı var. Orada çimlik alan var. Çok güzel.
Ama orada insanlar çok, ondan şey yapalım. Spor yapıyor musun bu arada?
Evet, basketbolla ilgileniyorum ve malum spor salonuna gidiyorum.
Spor salonuna gidiyorsan bize şınav çeker misin?
Çekerim tabii ki.
Hasan çeker misin kamerada? <laughs> Yerde yatıyorum burada. Gel kalkın.
Buraları kalsın tamam mı?
Yok ya. Ama maddi durumunu nasıl karşılıyorsun?
Maddi durumu şöyle karşılıyorum.
Pazarlama departmanında kendini pazarlıyor.
Abim Zor Vegas'ta Elo Booster yapıyor ya dayı.
Dayına dayı.
Elo Booster da şu demek. Mesela sen A ligindesin. Seni B ligine çıkartmak için birisine para ödüyorsun. Hesabını veriyor. Bu sayede.
Abim böyle mi çalışıyor?
Evet. İnsanlara Elo Booster yapıyor. Kazandığı parayı da borsa falan bir yerlere yatırıyor.
Ya benim abim böyle olsa yanlış anlamayın da bana da bin amına koyayım.
Kazanıyor bir şey.
Babamı dövüyordum şimdi de.
Yani abinle peki görüşüyor musun hiç? Abi kardeşi ilişkilerini çok iyi biliriz. Orka, abi.
Aynı yerde. Genel olarak aynı evde yaşıyor.
Aynı evde yaşıyorsunuz.
Evet.
Dayı ama ben abim demeyi tercih ederim.
Sen, sen kararın. Benim o hem dayım hem abim hem kardeşim her şey sayılır. Orta gibi aynı.
Evet, fark ettim onu. Ders çalışır mısın? Sever misin?
Sınıfta kaldım.
Sınıfta kaldım.
N'Golo Kante, gülüşüm sahte.
Okulda çok fena taşak geçiyorlar.
Peki a- abine söylemedin mi hiç?
Yazık değil mi lan bunlar? Ya söyledim de o götünü kaldırıp ben öyle bak gitmez ki amına koyayım buraya.
Bu arada Müslüman bir insan olmayı, o Müslüman bir insan olmaktan gurur duyuyor musun?
Tabii aslında geçen seneden beri başladı. Geçen sene kadar ateistim ama sonrasında şunu düşündüm.
Hiç kendine kalktın mı?
Kendime taktım mı?
Evet.
Kaç kere denedim.
Değil mi? Az önce de denedim.
Ne?
Az önce denedim mesela.
Az önce sınav çektim ama malum. Bu kadar. Üç tane çıkıyor. <laughs> Sporumuza rağmen.
Bu arada şey Hasan geçen videonun konu on tane çekmiş.
On
Abi öyle takılmacalardayız gülüm ya. Bir şarkı vardı, neydi? E, vay beni vay sana ağlama.
Ne abi? tane. Ben onu geçerim.
Sen geç.
Birazdan deneyelim.
Olur. Tamam, birazdan deneyeceğiz. Plank de yaptı bu arada. Bir dakika boyunca.
Onu da geçerim.
Tamam, onu da o zaman arda arda deneyeceksin.
Hmm. Ama ara verelim aralarında, anladın mı?
Olur olur. Peki spor yapıyorsun ya. Ne zamandır uğraşıyorsun bu sporla?
Aslına bakarsan ben sporla aşağı yukarı işte geçen senenin Eylül, Ekim'in yedisinde başlamıştım. Üç gün sonra bir hafta, bir ay olacak, bir yıl olacak. Pardon, yanlış söyledim.
Bir ay. Tamam.
Üç dört güne, üç gün değil mi? Bugün beş gün.
Bugün beş.
Evet, iki gün sonra bir yıl olacak.
Hangi takımsın?
Ölümüne Beşiktaş diyor. Soruyu evet sormamışım. Zaten Fener'le bağlantım da oradan geliyor.
Peki Fener'le bağlantısı var biliyorsunuz. Bağlantını açıklar mısınız?
Onların hepsini bir kenara koyuyorum. Ananızın
Bağlantını açıklayayım. Aslında bizim takım olarak Fener çekme zamanlarımız var.
Fener Kayseri'de.
Ee, Beşiktaş olarak küçük takımları sürekli kaybedip büyük takımları sürekli siktiğimiz için malum dün işte hakem kararıyla bir şekilde
Abi küfür etmeyelim, çocuklar izliyor. Lütfen.
sağ
Küfür etmeyelim, çocuklar izliyor.
sağ Tamamdır, arası bize. Hani malum işte büyük takımları sürekli yenip küçük takımları yendiğimiz için biz de Fener vakitlerimizi büyük takımlar maçları maç günleri ayarlamaya çalışıyoruz. Çok daha iyi oluyor bizim açımızdan. Ve ayrıca çarşı dedim öde
O zaman gündelik hayatında kullanıyorsun.
Günlük, günlük hayatım sadece deplasman falan.
Deplasmanda mı kullanıyorsun? Neden?
Zevk.
Zevk.
Evet, bir bakıma bir de büyük takımları yendiğimiz için aslında yeneceğimizden emin oluyoruz. Dün bir istisna yaşandı. Berabere kaldık.
Çok üzüldüm ya. Berabere kaldınız ya. Kemal, şarkı söyleyebiliyor musun?
Şarkı mı? Evde kendim deneyebiliyorum. Maalesef.
O zaman bir gelme istemem söyler misin?
Açalım önce sözlerini açalım.
Bir açalım. Çok iyi şarkı söyler. Orkayla videoyu hep bekliyoruz aslında.
<laughs>
Malum ben ne yapmadı, Kemal de yapsın bari.
Sen ne yapacaktın?
Ben ne yapmadı? Videoda dedim ona yapalım diye.
O zaman bak nasıl alıyorum sizi ölüm listesine. Ananızı
Bu arada arkadaşlar yakın zamanda bir filmimiz çıkıyor.
Y söyleyeceğim. Y söyleyeceğim.
Tamam söylüyorum. Son bir dakika.
Saygı da bende.
Bir dakika Kemal kardeşim. Yakın zamanda filmimiz çıkacak. Çekimlerine yakın zamanda da başlıyoruz. Şimdi şarkını söyleyebiliriz.
Evet. Y yerine başka bir kelime de kullanabiliriz isterseniz. Ne bileyim, E de kullanabilirim.
Öyle bir bağlantı var mı?
Var var. Orası var.
Karıştıralım.
Herkesin E'si kendine doğru karıştıralım.
O zaman B olsun, Beşiktaş'ın B'si.
Beşiktaş'ın B'si olabilir.
Evet. Ama dinlemeyeceğim, kendini söyleyeceğim.
Sen de alışırsın artık yalan yok be. Biriyle tanışırsın sana karnın tok be. Kaybettim her şeyimi sen de zamanla düzeltmem gerekiyor kafamı parayla aram yok be. Sen de alışırsın artık yalan yok be. Biriyle tanışırsın sana karnın tok be. Biriyle kaybettim her şeyimi sen de zamanla düzeltmem gerekiyor kafamı parayla aram yok be. Biri var kafamda ve biraz kafa dağıtmak istemedim.
Tamam abi.
Şu karakteri sizi alın lan önümden.
Daha fazla çok beğendim, ellerine sağlık.
Beğendiniz değil mi?
Lütfen bir daha olmasın. <laughs> Şaka yaptım. Önceki videodaki şarkılardan daha iyi. Ben
Ben de söyleyeyim şimdi size şarkı.
Orada söyleyecek de korktu biraz. Ama severim Orka'yı, buradan selamlar. Orka kekeme.
Gidiyoruz ne? Kekeme.
Evet.
Şarkı söylüyor ama.
Kekeme bir şarkı söylüyor.
Bilmiyorum. Hayır. Keşke. Yarışmalarda görmüştük Kekeme şarkısı. Teşekkür ederim.
Ama sana kekemeyi gösterir dövüşte.
<laughs> Onu kafes dövüşünde göreceğiz. Kim kekemeye gösteriyor.
Oo, biz bugün sahil gitmiyoruz.
Ne?
Sahil.
Orada mı yapalım?
Evet.
<laughs> Ama ben sahaya gelemeyebilirim. Ben bugün bireysel antrenmanım
Gel ya. Hasan da gelecek. Futbol oynamaya gideceğiz nasıl? Tamam, kafasıyla onayladı. Bu arada çok soruyorsunuz. Kameraman niye konuşmuyor diye. Yasak. Konuşturmuyorum diyor anne.
Sadece susmasına izin var.
Aynen. Sadece nefes alabilir. Hasan da Beşiktaşlı.
Bu.
Evet.
Çok iyi.
Beşiktaş'tan bir beş yemek aslında. Hatta sekiz pardon. Mert yok.
Kanki yedi yapıyor ama.
İndir bak ha.
Mert.
sekiz ne oğlum? sekiz ne?
Mert yok, çok kötü bir kaleci.
Siktir git. Nasip et oğlum abi.
Dün gol yedi.
Dün gol yedi. Tam dün gol yemiş ama kötü bir performans sergilemiş olabilir. Yanlış yere top atmış olabilir ama bunun kötü bir kaleci olduğu anlamına gelmez.
Abi başkan niye konuşmuyor?
Başka hangi yetenekli?
Biraz uzun zamandır da çekmeyince biraz unutmuşuz ya. Ama merak etmeyin.
LoL oynayabiliyorum. Bunu zaten biraz önce söyledim.
Evet, LoL çok iyi oynuyor. iki bin dokuzdan beri ama iki bin on doğumlu.
Yorulmuşum, iki saat uyuyayım dedim. Kalktım, telefonu açtım. Öyle mesaj yağıyor. Küfür
Ailen kaç yaşında? Baban annen var mı?
Babam annem sağ tabii. Çok sağ. Babam yaşında kırk altı. Annem de otuz yedi mi olmuşsa. Ya otuz altı ya da otuz yedi.
Hadi hoca o zaman.
Hayır, pedofil değil tabii ki. Şaka yap. <laughs> Pedofil değil ama şöyle. Annem on sekiz yaşındayken babam yirmi sekiz yaşındaydı. Tam da o sırada evlendiler. Yani daha şey bir şey değil.
Evet tamam, o zaman sıkıntı yok.
Yaş olarak uyuyordu tabii.
Kabul ediyorum.
Evet. Amcam var. O iki bin on altıda Amerika'ya kaçtı, Pensilvanya'ya.
Oo, amcana buradan selamlar amcanın.
İşte Türkiye'ye gelmiyor.
iki bin on altıda kaçtığına göre bir sıkıntısı vardır.
Ya ya ya.
on beş Temmuz'da mı kaçtı?
Evet. Bir iki gün önce kaçmıştı.
Bir iki gün önce.
Kaçmadı aslında, gitti. Haberlere kaçtı diye aslında ama ben kaçtığını inanmıyorum. Ben amcam olarak söylüyorum.
Aslında böyle zekasal şeyiniz olacak. Amcan aynı Atatürk gibi önceden tahmin etmiş.
Evet.
Böyle adamlar yüz yılda bir gelir. Aynen. Abi buralar nasıl geldi? Abin nasıl geldi buralar?
Buralara ben doğuştan beri buradayım.
Öyle değil. Konum olarak nasıl yükseldi abi?
Zekamın çok altında. Benim zekamın çok altında.
Ha, form olarak. Abim burada doğdu, ben abimin hayatını anlattım. Burada doğduktan sonra işte iki bin dokuzda LoL çıktı, LoL çıktı gibi LoL'e başladı.
Böyle başladı.
Evet, LoL,
LoL'den önce ne yapıyorduk?
LoL'den önce öyle ortalama bir Türk genciydi. Şimdi ama LoL'e başlayınca ortalama bir Türk gencinin üstüne çıkmış oldu.
Her zaman babacan.
Yani kaliteli oyun oğlum.
Kaliteli bir abim var.
Tabii tabii, çok para kazanıyorum.
Bu arada ne kadar para kazanıyorsunuz aylık?
Aylık gelirimizi şöyle söyleyeyim. Elabus'tan falan kazandığımız para yüz elli vardır abi.
Abi şınav çekeceğim diyordum. on bir tane şurada şınav çeker.
Şurada. on bir.
Tamam hadi.
Şuraya çekse daha iyi olur.
Aynen.
Bence şurası daha iyi.
Tamam hadi çek bakalım. Maşallah. Şöyle duralım. Bravo. Hadi hadi. Yedi oldu.
<laughs> Ona buradan selam olsun. Birazdan plank rekorunu da kıracağım onu burada.
İki dakika yapacaksın o zaman. İki dakika altını kabul etmiyoruz.
Yaparız. İki dakika altını kabul etmiyorsun.
Evet. <laughs> Gururlu musun?
Sınavdan dolayı.
Evet.
Gayet gururlu. Az önceki geçtiğim arkadaşın ismi neydi?
Hasan.
Hasan, onunla bir ara birebir de yarışırız.
Birebir yarışırız derken maç anlamında mı yoksa maç yapar mısın peki onunla?
Şuna şuna şuna. Hı?
Boks yapar mısın? Kafes dövüşü.
Boks mu?
Hasan'la.
Yaparız.
Ama şunu çok iyi yapıyorlar.
Eldivenli olsun yeter yani. Gözünü burnunu kanatmayalım yeter.
Tam güreş yapar mısın?
Güreşte yaparız.
Hemen sana şu dediğim parkta.
Halı sahada yaparız ya. Farkı o kadar önemli değil.
Yo, birazdan yapar mısın?
Ya birazdan olsun, birazdan antrenmanım var benim ona gideceğim.
Evet. Ne antrenmanına gidiyorsun bu arada?
Basketbol.
Basketi çok mu seviyorsun?
Ya aslında bir yaşam tarzı biliyor musun?
O zaman sen LOL. Sana bir soru sordular. LOL mü basket? Hangisi?
LOL tarzı. LOL yani hani basketbol bir yaşam tarzı, LOL adanmış bir hayat.
Öyle mi diyorsun?
Zaten şu an kullandığım LOL hesabı ben hatta sana şurada görüntüsünü videoya koyarsın. Ustalıklarımı göstereyim sana. Yani bana zaten bu LOL hesabı şeyden kalma, anladın mı?
Dayından.
Aynen aynen. Miras gibi bir şey. Ben de kime bırakacağım onu düşünüyorum biraz. Ama bırakacak kimse yok.
Sen de izleyicilerimize bırak. Çekiliş yapalım.
Düşünürüm ama önce benim işimin bitmesi lazım hesapta.
Tamam. Arkadaşlar bakın. Sırf ekmeğiniz çıksın diye o kadar uğraşıyorum. Siz bir like atmayın. Öyle olsun. Bir like atın da şey yap.
Bakın bu ustalıklarım. Gördüğünüz.
Helal olsun. Kameraya da şöyle gösterelim arkadaşlar.
Video kaydederek koyarsın ya.
Yok ya. Hiç uğraşamam onunla şimdi.
Yani mainlediğim karakteri soracak olursanız da o Rengar dayımın eseri.
Şöyle.
Kha'Zix ise tamamen benim eserim. Ve
Peki
LOL.
okul mu LOL mü?
Tabii ki LOL. Ben okulda zaten Beşiktaş.
Beşiktaş mı LOL mü?
Orası bir hayat.
Beşiktaş mı LOL mü?
Beşiktaş.
Beşiktaş mı LOL mü?
Beşiktaş.
Beşiktaş olsan iki dakika plank.
Birazdan, birazdan halledeceğiz.
Tamam. Kanalımızı beğeniyor musun?
Tabii ya. Sürekli böyle ev ziyaretleri yapıyorsunuz.
Evet.
Test sahibinde sürekli kopyalamanızla meşhursunuz.
Testo Taylan benim öz kardeşim.
Ha, sana da böyle ziyaret yaparım dedim. Test sahibinin kardeşi diye.
Yok ya, ben yapıyorum. Kendime ziyarette yapamayacağım ben.
Bir ara baskın atmayı düşünüyorum aslında ya sizin evlerinize. Ansızın
Ya bizim eve baskın atacaksın da bizim eve müsait olmuyor oğlum. Yok.
ya boşken mesela
Boşken, boş anı belirleyebilirsin.
ev halinizde baskın atsam aslında daha doğal olur. Bir ara Enes abimize gidecektik. Enes Arıkan. Olmadı. Çok çalışıyor. Ona da buradan selamlar. Enes Arıkan tanıyor musun?
Hayır maalesef. Kim kendisi?
Çok iyi bir adamdır. Or Orka'yla aynı yaşta.
Kaç yaşında?
Orka'nın şeyi sınıf arkadaşı.
Hemen.
Yani ortaokul kendi sınıf arkadaşıydı ama Enes abimizi çok severiz yani.
Selam olsun diyor.
Aynen. Ocak ayında ev ziyaretine gidecektik. Neredeyse bir yıl, bir yıl geçti. Hala gidemedik. Okan Buruk gibi zıplayacağım şimdi.
Ya zıpla istiyorsun.
Yok, bacağım sakat ama ay- ayak dansı yaparım.
Bir ay sonrasını ayarlayabilirsek ben de gelirim.
Gel ayak dansı yapar mısın?
Ayak dansı.
Ayak dansı gel.
Ayak dansı derken
Bak çalışanlar yapıyor.
Şurada yapsa daha iyi olur.
Ama sen bir ayak dansı yap.
ayak dansı ne anlamı?
Bak önce şöyle atıyorsun ayağını.
Ee,
Sonra şöyle yapıyorsun.
ee, evet.
Sonra böyle. Sonra böyle. Sonra böyle öyle rastgele yapıyorsun.
Bu mu?
Evet. Evet, onu yapmam lazım.
Ne amına koyayım otur ya. Sevmem.
Bir plank yapalım ya.
Ha?
Mertcan var sever misin?
Mertcan var. Uzun zamandır izlemiyorum.
Ama sever misin?
Severim yani. Sıkıntısı görmedim şu anda.
Ali biçimde onlar şey ya, kavgalı dövüş dövüşüyor.
Hmm. Kafası.
Yok bilmiyorum ki bunlar kavgacılar.
Görmedim ya, izlemedim. Gel izledim.
Yok zaten videosu yok. Canlı ben gözümle gördüm. Mertcan var yani sol, sol kroşeyi çarptı arkadaşım.
Sen nerede gördün? Ne oluyor gözün
Falan. Ali biçimde geziyorduk biz sokakta. Mertcan var.
Ha bu Ali Biçim, bizim Ali Biçim.
Bizim Ali biçim.
Aynen.
Bizim Ali biçim. Geldi işte Mertcan var. Buna iki yüz kroşe vurdu. Ondan dolayı bugün videomuzda yok Ali biçim. Allah rahmet eylesin diyoruz bu insana.
Başımız sağ olsun, Allah rahmet eylesin.
Başım Allah sana.
Allah alsınlar.
Tamam. Bir niyet yapalım abi sonra.
Plank yapalım sanki.
Aynen.
Ben kaslarımı yapalım be.
Şuradan saat on beş kırk beş, on beş kırk yedide plank'im bitecek.
Ama sen tam saati gösterdin.
on altı kırk altı. on altı kırk sekizde bitecek abi. Ben sana, ben sana diyeceğim abi.
Saat kaç?
on altı kırk altı.
Az kaldı, az kaldı.
Saat kaç?
Oğlum kırk altı, on beş kırk altı.
kırk altının amına koyayım.
Tamam az kaldı, az kaldı. Bak bitiyor bitiyor.
Saat kaç?
Oğlum oğlum.
Bak kırk altı amına koyayım, kırk altı.
Az kaldı, bir dakika kaldı. Bu arada kameramız çok iyi çekiyor. Evet. Şöyle saati göstereyim. Bayağı uzun. Sen bak az kaldı sadece hadi. kırk altı buçuk. Aynen kırk altı buçuk.
Saat kaç?
Az kaldı, az kaldı.
Göster.
Az kaldı.
Benim parmağım gidiyor.
Az kaldı. Yok yok beş on saniye falan kaldı. Yok bitmedi bitmedi.
Az kaldı.
Bitti. Kemal kardeşim bugün videoma konuk olduğun için teşekkür ederim.
Çok güzel video. Teşekkür ederim.
Eline sağlık.
Rica ederim, ne demek. Bir daha isterseniz bir daha yaparız.
Bir daha yapacağız zaten.
Ne zaman?
Yakın bir zamanda yaparız. Şu videoyu bir yayınlayalım.
İki ay. Tamam.
Ondan sonra bakarız.
O zaman iki üç senesi var yani.
<laughs> Ama zaten filmi çekeceğiz. Bu arada film hakkında çok şey söylemiyorum fakat film çok güzel olacak. Takipte kalın yeter. İyi akşamlar diliyorum. Çünkü videoyu sabah
Biz de iyi akşamlar dileriz. Video çok güzel oldu, bu adamı izleyin. Görüşürüz.